Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, sıcağı sıcağına Fiat'tan artık beklenen mi diyelim e, zam haberi geldi arkadaşlar ki zaten bütün firmalar zamlarla karşımıza çıktı. Zaten Fiat'tan da bunu açıkçası bekliyorduk. Şimdi ne kadar zam yapıldı olayına gelince artık Fiat'ın son kalesi, en uygun olan arabası arkadaşlar Egea Sedan bir dört yüz kırk iki bin dokuz yüz T L'den yüz kırk altı bin dokuz yüz T L'ye çıktı arkadaşlar. Yaklaşık olarak dört bin T L zamlandı. Yani her ay ortalama üç bin, dört bin, üç bin, dört bin, beş bin derken Ocak'tan beri arkadaşlar araba yüz otuz yüz otuz iki bin liradan yüz kırk altı bin dokuz yüz T L'ye kadar geldi. En baz, en boş sedan Egea. Egea Cross'a baktığımız zamansa arkadaşlar en son yüz altmış altı bin T L olmuştu. Son güncel zamla beraber yüz yetmiş dört bin dokuz yüz, yani yüz yetmiş beş bin liraya dayandı arkadaşlar. Buna da sekiz bin lira zam geldi. Yani sekiz bin T L'lik Egea Cross'a baz paketine zam geldi. Geri diğer modellerine aynı şekilde arkadaşlar peyderpey bu şekilde zam olarak yansıdı. Hatchback modeline baktığımız zaman arkadaşlar hatchback'e de sekiz bin lira geldi. Yani Egea Cross'un asıl hayat bulduğu hatchback'e ona da sekiz bin lira baz paketine zam geldi. Station Wagon'u zaten tutulmuyor. Zaten çok alan yok. Buna da on bin lira zam geldi arkadaşlar. Neredeyse iki yüz on bin liradan başlar bir fiyata geldi. Açıkçası bakıldığı zaman son kale Egea bile arttı. yüz elli bin bandına dayandı arkadaşlar. Haziran ayı itibariyle de zaten büyük bir ihtimal yüz elli bin bandını da geçecek gözüküyor. Bu bandı da geçtikten sonra arkadaşlar artık rakam oldukça hiç makul seviyelere gelmiyor. Hani şu devirde gerçekten alıp alanlar açıkçası sanki kâra geçmiş gibi oluyor mu? Açıkçası oluyor arkadaşlar. Ve diğer zam haberleri ve diğer bilgilerle beraber size haber vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Yani söylemek gerekirse Egea dört bin lira ile on bin lira arasında baz paketlere zam yaptı arkadaşlar. Yeni videolarla devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.